Tutmasın gözünü.
Evet arkadaşlar, Gebze yolcusu kalmasın. Şimdi yolculuk Gebze, Kuzey Marmara otoyoluna bağlandık ve Gebze'ye doğru yolculuğumuz başladı. Bugün her zamankinden farklı bir durum. Her zaman e, yağmur oluyordu. E, hava kapalı oluyordu. Bugün hava açık ama görüldüğü gibi sis var, sis bulutu var. Bayağı bir sisli hava. Yine de dediğimiz gibi sis olsun, kar olsun, çamur olsun, yağmur olsun. Evet, görüldüğü gibi bayağı büyük bir sis var. Yani e, şu an tam sisin içine girmiş bulunmaktayız. Evet, görüldüğü gibi bir metreyi, iki metreyi, üç metreyi önünde anca görüyorsun. Fark etmiyor bizim için yağmur, çamur, sis, kar. İşimizin başındayız, çalışıyoruz, emekçiyiz. Bu sefer de Gebze'ye doğru yolculuğumuz Kuzey Marmara'dan devam ediyor. Yoğun bir sis var. Tabii dikkat etmemiz lazım. Şu anda arabanın dörtlerini yakıp yoluma devam edeceğim. Herkese iyi günler.